İyi günler çocuklarım. Bugünkü dersimizde uzunluk tahminleri tahmin edelim kısmı üzerinde duracağız. Bu konu çok önemli. Sınavlarda genellikle buradan sorular geliyor. Hemen başlayalım. Resmi inceleyiniz, aşağıdaki sorulara cevaplayınız. İki tane şerit verilmiş. Yukarıda verilen şeritlerin uzunluklarını tahmin ediniz diyor. Tahmin demek yani ölçüm yapmadan ne kadar olduğunu tahmin edebilmedir. Ben üstteki için diyorum ki 15 santim tahminim. Hemen şuraya yazayım olmazsa. Üstteki işte buraya yazalım. Bunun için de tahminim 10 santimetre diyorum. Sonra ölçüm yaparak tahmininizin başarılı olup olmadığını karşılaştırınız diyor. Hemen elimdeki cetvelimi alıyorum. Ne yapıyorum? Bir ucundan bir ucuna ne yapıyorum? Ölçüyorum. Bakın sıfırdan bir ucunu sıfırdan tuttum ve 18 santimetre geldi. Gerçek sonuç 18 santimetre. Şuraya gerçek diyorum. Gerçek 18 santimetre. Tahminim 15'ti. Yaklaşmış oldum. Alttakine de tahmin olarak 10 yapmıştım. Bakın orayı da ölçüyorum. Sıfıra getirdim. Orası da 13,5, yani 13 diyelim. Gerçek 13 santimetre. O da tahminime yaklaştığımı görüyoruz. Günlük hayatta neden tahmine ihtiyaç duyarız? Yaklaşık olarak tahmin edersek, yaklaşık olarak bir şey yaparken daha kolay yapmamızı sağlayabiliriz. Şimdi etkinlik diyor. A4 kalem, kağıt ve cetvel diyor. 3 kişilik gruplara ayrılınız diyor. Grupta bunu arkadaşlarınızla A4, boş A4 kağıdına birer düz çizgi çizmelerini isteyiniz. Arkadaşın çizdiği çizgileri uzunlukları tahmin ediniz. Yani tahmin etme oyunu yapabilirsiniz diyor. Cetvelinizi kullanarak. Önce çizim bir kişi çizer, diğer ikisine sorar. İkisinin tahminini yazar. Sonra da ne yapar onu ölçerek iyi tahmin edip etmediğini anlayabilirsiniz diyor. Evet, şimdi burada devam ediyoruz. Örnek 1'den daha iyi anlayacaksınız şimdi. Örnek 1 ile. Şimdi bakıyoruz buraya örnek 1'imize. Netleşmesini bekliyorum. Kameramız netleştirmedi. Evet, şimdi netleştirdi. Gördüğünüz gibi örnek 1'e bakıyorum. Yukarıdaki yazı tahtasının eninin yaklaşık kaç metre olduğunu tahmin edelim diyor. Eni burası çocuklar. Boyu burası biliyorsunuz. Yüksekliği burası. Eni burası olduğu için tahmin ediyoruz. Tahmin demiş. Kendisi yapmış öncelikle. Yazı tahtasının eni yaklaşık 3 metredir diyor. Hemen hemen bu civardadır. Evet, metreyi elimize almışız. Sonra da 1 metre, 2 metre ve 2 metreden fazla olduğunu görüyoruz. 2, 3 metre olmasa da 2'den de fazla olduğunu görüyoruz. Yazı tahtası 2 metreden biraz uzundur. Yani tahminim sonucu yakındır. Yani bunu 1 metre deseydik tabii ki olmazdı. Değil mi? Ama 2 metreden fazla olduğu için 3 metre güzel bir tahmin yapmışız demektir.
Kitabımız var. Kitabın boyu, yanındaki kitabın boyunu tahmin ediniz diyor. Santimetre olarak tahmin edeceğiz. Çünkü cetvelle ölçeceğiz. Kitabın boyu yaklaşık 15 santimetredir. Ama ölçtüğümüz zaman 10 santimetre bulmuşuz. Yine tahminimiz kötü değil, yakın diyebiliriz. Hemen alıştırmalara geçiyorum bu konuyla ilgili. Bunu evde siz alıştırmalarını fazla yaparak oyunlarda oynayabilirsiniz. Aşağıda verilen nesnelerin uzunluklarını tahmin ediniz. Cetveliniz yardımıyla tahmininizi kontrol ediniz diyor. Önce bu kalemin boyu bence diyorum ki 8 santimetre tahminim. Bunun boyu 3 santimetre diyorum. Bu telefon, buradaki telefonun boyu, yani burası o zaman da 5 santimetre diyorum. Bu kaşığın boyu. Buradaki ama gerçek kaşıklar değil. Buradakini ölçeceğiz. Bunun da boyunu ben diyorum ki 6 santimetre diyorum. Düğmeninkine de 1 santimetre diyorum. Bu benim tahminlerim çocuklar. Tahminlerim bu. Şimdi gerçek sonuçlarıyla karşılaştırmaya geldik. Ne yapacağım? Yine elimde cetvelim var. Cetvelimi alıyorum elime. Ne yapıyorum? Öncelikle hemen bir ucunu sıfıra getiriyorum. Tam olarak öbürü gördüğünüz gibi niye geliyor? Tam ucu sivri 7 santime yakın diyorum. Onun için hemen gerçek ölçme sonucunu 7 santimetre yazıyorum. Demek ki güzel bir tahminde bulunmuşum. Şimdi geldik silgiye. Silgiye baktığımız zaman onu da biz 3 santim demişiz. Evet, tam sıfırı getirirsek burası da 2,5 santim geldi. Silgimizde gördüğünüz gibi 2,5 santim geldi. Bu da iyi bir tahmin. 2,5, 2'den biraz fazla demektir. Telefona geldik. Hemen telefonu ölçüyorum. En uzun yerinden en uzun yerini tam getiren 5 santim demişim. 4 santimetre çıktı. Yine iyi bir tahmin yapmışım. Kaşığı ölçüyorum. Gördüğünüz gibi kaşıkta sıra sıfıra, bir ucunu tam sıfıra getirdim ve 5 santim geldi. Hatta 5 santim azıcık geçmiş ama biz 5 santim diyelim. Tahminimiz 6 santim olduğu için çok doğru bir tahmin yapmışız. Burada düğmeye geldik. Düğmede biz 1 santim demişiz ama düğme 2 santim geliyor. Burada biraz fazla olmuş, eksik olmuş daha doğrusu. 2 santim desek daha doğru olacakmış. Böylelikle bu tahminlerimizi yaptık. Tahmin ve gerçek sonuçları anlamış olduk. Bir arkadaşınızın boyunu tahmin ediniz. Daha sonra arkadaşınızın boyunu ölçerek tahmininizi kontrol ediniz. Bu kendi boyunuzu ya da annenizin boyu olabilir, kardeşinizin boyu olabilir. Bir tahmin edin. Sonra da bir ölçün. Bunu mutlaka ne yapıyoruz? Defterimizde yapıyoruz. Bu tahmin alıştırmalar kısmını birkaç tane defterimize yapalım. İyi günler diliyorum.